Menemen yıkılıyor kardeşim. Menemen yıkılıyor. Hadi bakalım. Geliyorum ben, sen geç otur. Hadi bakalım götür.
Yalnız bugünkü çorbadan sonra ben emin değilim. Önce sen ye.
Bak kalbim çok pis kırılıyor yalnız ona göre. O kadar uğraştım ya. Nasıl? Mis.
Kötü amaçlı insanların eline geçerse tehlikeli silaha dönüşebilir.
Yani benim aşçılık buraya kadar birader, tamam mı? Hemşirelik kadar.
Tamam hadi ye.
Şu olaylar bitsin. Ben kardeşime en kralından ısmarlayacağım, merak etme.
İyi. Yumurtaları pişsin ama söyle, tamam mı?
Ya hayret, o kadar da kaynattım yani.
Hayret. Kaynatmayacaksın işte, pişireceksin.
Doğru diyorsun. Sadık ne yaptı acaba?
Daha bir şey yapmamıştır. Sabredeceğiz.
Abi.
Heh.
Kartal'a bir şey olsa duyardık değil mi?
Ya, tabii ki duyardık ya. Ne demek öyle şey olur mu? Tez elden duyardık hem de. İyidir Kartal, iyidir. Merak etme. İnşallah hemen haber alırız.
İnşallah.
Ben gidiyorum.
Tabii oğlum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haberleşiriz.
Hadi kardeşim. Ben şu ortalığı toparlayayım. Sen de biraz dinlen.
Ne oldu? Bitirmedim ben hemen.
Gece acıkırsan diye sana ayırdım.
<laughs> Ölsem yine yemem. Sen, ben, annen. Üçümüz gideceğiz buralarda.
Tamam. Nasıl bir yere gideceğiz?
Tam bilmiyorum ama anlattıklarına göre böyle gökyüzüne uzanan kocaman yemyeşil ağaçlar varmış.
Osman senin oğlun.
Kartal, sen benim babam mısın? Annem öyle söyledi, babamsın. Yaşasın, Kartal benim babam.